Herkese tekrardan merhabalar efendim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine kameramanım Pattes ve ben Makara Kukara 2 ile karşınızdayız. Öncelikle bir özür dileyerek başlamak istiyorum sizlerden. 2 haftadır sizlerden bizi mahrum bıraktık. Hepsi patates yüzünden oldu. Benimle asla hiçbir alakası yok.
Senin yüzünden.
Hepsi senin yüzünden.
Sen benimle buluşabilirdin. Sen buluşmamaya karar verdin.
İstanbul'a gidip geldin. Bir süre uzak kalmamız gerekiyordu. Sen de biliyorsun çünkü uçakla gittin. Yine de bütün suç patatesinde olsa sizden özür diliyoruz. Pekala, uzatmayalım. Bu haftaki konumuz neler patates?
Aşk, aldatmak ve ilişki türleri.
Ne kadar böyle ihtiraslı konular <laughs> seçmişiz bu hafta böyle.
Evet.
Peki nereden başlayalım? Aşktan başlayalım o zaman. Aşk nedir? Anlat bana patates.
Sen anlat. İlk sen anlat.
İlk ben anlatayım. Aşk, aşk var ya.
Sence aşk nedir?
Aşk koca bir yalandır. Aşk maşk yok bizim hayatımızda. Şeyin bir lafı var, çok severim, Yıldız Argun'un. Aşk maşk yok bizim hayatımızda. Biz sadece hayatta kalmaya çalışıyoruz. Aşk yalan ya, yok öyle bir şey. İnanıyor musun aşka sen?
İnanç değil bence bu yani.
<laughs> Peki aşk zaten bir inanç değil. Nedir aşk peki?
Bence aşk kimyasal bir şey.
O zaman tükenebilir.
Kesinlikle tükeniyor zaten aşk. Yani bunun süresi 2 yıl mı ne diyorlar galiba.
Sen bilim adamına bağladın. 2 yılda tükenir. Bakın bizden size bir ömür süren aşklar sus be.
Ama hayır gerçekten dur bir.
Koca bir yalan.
Bence şimdi bir ilişki yani aşk oluyor en başta.
Hı hı.
Sonra o aşk bitiyor. Geriye sevgi kalıyor bence.
Sevgi, saygı. Ha, bütün şeyler öyle yürüyor diyorsun ilişkiler.
Yani aşk sonsuza kadar süren bir şey değil.
Aşk sonsuza kadar ya o zaman o aşk olmuyor.
Bitiyor yani. Kim olursa olsun.
Ben çünkü gerçek aşkların sonsuza kadar sürebileceğine inanıyorum.
Hayır oluyor. Hayır bak ben şöyle düşünüyorum. Şimdi sen biriyle aşık oldun. İkiniz de birbirinize eşit bir şekilde aşıksınız.
Hı hı.
Bu aşkınız işte bir yıl, 2 yıl sürdü. Sonra aşk bitti ama birbirinizi o kadar çok seviyorsunuz, birbirinize o kadar iyi vakit geçiriyorsunuz ki birbirinizi hayatınızdan çıkarmak istemiyorsunuz. Bir ömür birlikte devam etmek istiyorsunuz ama o en baştaki aşk yok.
Sen teyzeye bağladın şu an, farkındasın değil mi?
<laughs> Neden abi?
<laughs> Yani çocuklar aşk biter, birbirinizi seyin sayın evladım şekline bağladın yani. Aşkın bitebileceğini düşünüyorsun, sevgi ve saygı baki kalır diyorsun o zaman özetle.
Ya çünkü nasıl diyeyim hani aşk şey gibi bir şey. Yani böyle heyecan, heyecan, o tutku evet bitiyor.
Tutku bitiyor diyelim o zaman. Aşkı bitmiyor da tutku bitiyor.
O kıvılcım, o havai fişekleri.
Ay aklıma ne geldi biliyor musun şu anda? Firdevs Hanım'ın kızı konuşuyor. Sıkıcı o evliliğimin oyuncağına mesajımdır. Biliyorsun o şey sen değil mi? Seni sevmedim doğru. Benim için tutkuydun sadece.
Bilmiyor musun? Of, bu kez gerçekten bittin benim için. Tüm izlerini siliyorum hayata. Sen acilen oturup Aşk-ı Memnu'yu baştan sona izlemelisin tekrardan aciliyetle.
Tekrar
Ya tutku bitiyor bir noktada bak. Ona kesinlikle hemfikirim.
Kim kime diyor?
Bihter Behlül'e mesaj bırakıyordu. Nasıl izlemez, nasıl hatırlamazsın orayı?
Hatırlamıyorum ya, hafızam kötü.
Of bak işte benim için tutkuydun sadece falan diyor. Of çok Firdevs Hanım'ın kızı abi. Çok çok seviyorum. Mesela gelmiş geçmiş en büyük televizyondaki yani zaten Aşk-ı Memnu yani dizilerden biri.
Evet.
Orada da mesela hani tutku yaşadılar. Aslında bence onların yaşadığı şeyin aşk olduğunu düşünmüyorum ben Bihter'le Behlül'ün arasındaki şeyin.
Aşk zaten tutku abi.
Aşk, tutku. Peki
Aşk limit, süreli bir şey.
bizimle en tutkulu, en şehvet içerikli <laughs> aşk hikayeni paylaşmak ister misin Pattes?
Sen anlatayım.
Niye pek ben anlatıyorum?
Abi senin kanalın sen konuş.
<laughs> Değil mi? <laughs> Tamam.
<laughs> Beni konuşturuyorsun.
Okey. İlk aşkımı mı anlatayım?
Evet. Neler hissettin?
Şeyleri falan saymıyorum. Hani çocukluk aşkları öyle küçük saçma şeyleri saymayacağım.
Hayır, peki gerçekten aşk olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Köpek gibi aşıktım. Çok aşık oldum ben.
Ama o da aşık mıydı?
Asla değildi <laughs> bence. Asla değildi.
Bence o zaman aşk değil.
Şöyle bir şey var. Bazen bir taraf aşık oluyor, bir taraf karşı tarafsa sadece seviyor. Ya da daha kötüsü karşı taraf sizden sadece hoşlanıyor ve sizin aşkınızı suistimal ediyor, kullanıyor sizi. Yani o en rezili. Hani bakıyor, kadın ya da erkek fark etmez bu arada. Bakıyor karşı taraf ona köpek gibi aşık. Ve kendi kafasında diyor ki işte adam işte atıyorum bu adam yakışıklı, işte ne bileyim bu adam zengin ya da bu adam bu kadın yakışıklı. Bu kadın yakışıklı ya. Bu kadın güzel, bu kadın zengin olabilir.
Olur.
Yakışıklı güzel diye ayırmayalım. Güzel işte yani özetle.
Herkes güzel.
Kullanıyor karşıdaki insanı. Hani ben ne kadar sevildim onu bilemeyeceğim. Ben çok sevdim ama sonu hüsran neydi o? Öyle bir şarkı vardı.
Bilmiyorum.
Sonu hep hüsran. Şimdi sen bizimle paylaş.
Evet, öyle bir şey var. Sonu hep hüsran.
Ne öğrenmek istiyorsun onu sor sen bana.
Bence ilk bir aşkı tanımla.
Aşk nedir biliyor musun? Bence aşk depresif bir şey. Yani hiçbir zaman tam olarak mutlu olamıyorsun aşıkken.
<clears throat> Bence iki duygu da var. Hem acı da var, mutluluk da var.
Evet. Acı da var, mutluluk da var.
Ki bence olması gerekiyor.
Bence de. Hiçbir zaman şey olamazsın zaten ya.
Acı da olmalı yani.
Full böyle bulutların üstünde midende kelebe olmaz.
Acı olmadan mutluluk olmaz zaten.
Evet yani her acısıyla tatlısıyla yaşanan bir şey aşk bence.
Evet.
Ama bence çok depresif bir şey aşk yani.
Evet. Ama onun tadı da güzel bence ya.
Hele işte aşkın tadı acısındadır. <laughs> Evet, katılıyorum buna. Hadi bizimle ilk aşkını paylaş.
Ya güzeldi.
Konuşsana lan.
<laughs> Ne diyeyim, güzeldi.
<laughs>
İki taraf da birbirine deli gibi aşıktı. <laughs> Ağlıyormuşum.
Bu videoda çok sıkıcısın. Çok sıkıcısın bu videoda. Peki neden bitti?
Aşk tükendi, tutku tükendiği için mi?
Aynen öyle.
Ne kadar süre birlikteydiniz?
Bir sene.
Uzun sürmüş yine.
Yani yarı yarıya diyelim. Hani bizim o aşk tutku 6 ay falan sürdü.
O 6 ayı bize biraz özetlesene. <laughs> Hadi ihtiraslı bir şeyler anlat bize Pattes. Aha mesaj bak, aşkından mesaj <laughs> geliyor sana.
İlk aşkını anlat.
Detaya girmeyeceğim çünkü bu çok yaralı olduğum bir hikaye. Köpek gibi aşıktım. Onu söylemem lazım. Çok aşıktım.
Ne yapıyordun mesela? Ne hissediyordun?
Ne hissediyordum? Çok onun yanında çok mutlu hissediyordum bir kere. Zaten herkes de öyle olur yani çok mutlu hissedersiniz aşık olduğunuzun insanın yanında.
Ve zaman çok hızlı geçer.
Zaman aşırı hızlı geçiyor bir kere, onu söylemem lazım. Yani böyle su gibi geçiyor.
Evet.
Ama tadı damağımda kaldı derler ya, öyle bir olay oluyor. Tadı damağında kalıyor. Bilmiyorum, güzeldi.
Hevesin kursağında kalıyor.
Hevesim asla kursağımda kalmadı. İyi ki bitmiş diyorum bugün bakınca. Ama o anda hani o anın içinde o fotoğraf karesini dondurmak istiyorsun. O anın içinde kalmak istiyorsun onunla.
Evet.
Ama her güzel şey çabuk biter.
Evet.
Soldular dünkü çiçekler diye bir şarkı var. Bilmem biliyor musun? Next.
Aldatmak.
Aldatmak. Hiç aldattın mı?
Evet. Ama yani çok ergendim.
Nasıl? Oha! Oha! Yani çok ergendim bir aldatma sebebi olamaz. Kimi aldattın?
Ya ergenlik zamanlarımdı yani.
Niye aldattın?
Biriyle çıkıyordum. Çıkıyordum yani bir de hani çok ciddi bir şey de değildi.
Flört ediyordun yani o zaman.
Zaten ben hayır yani sevgiliydik. Çok da ciddi ilişkiler yaşamadım yani. Çok ilişki insanı değilim. Çok ciddi sadece 2 tane ilişkim oldu.
Hı.
Bu hani ciddiye girmez. Ergendim yani. 13 yaşında falandım.
Aldatmak için bahanen ergen olman mıydı?
Sevgiliydik abi.
Abi benim bana söylenen bahane de buydu biliyor musun? Hani bu arada nasıl aldatılmayı tanımlayacağız az sonra, onu söyleyeceğim ama konuşurken bana da böyle söylendi. Çok ergen, bir çeşit ergenlik geçiriyordum dedi kız bana.
Ciddi miydi?
Bilmiyorum hani bahane olarak bunu söyledi.
Aldatıldın mı?
Ne tarz hani öyle aldatıldığımı düşünmüyorum. Hani başka biriyle aldatıldığımı düşünmüyorum. Hani farklı konularda aldatıldım. Bıçak lazımsa bak. Şöyle döneyim, sırtımdan alabilirsin.
Alıyorum. Meyve doğrayacağım.
<laughs> Ama hani öyle aldatılmadım diye biliyorum. Umarım aldatılmamışımdır bu arada o şekilde. Onu tanımlayacağım az sonra. Ama herkesin bahanesi bu. Bir çeşit ergenlik geçiriyordum. Biz geçirmedik sanki ergenlik. Bahanem bu mu cidden yani? Ergendim. Ne yaptın? Nasıl aldattın?
Öyle ya, ergendim, maldım yani.
Tabii ne oldu? Nasıl gelişti?
İşte biriyle sevgiliydim. Sonra bir yandan başkasıyla konuşuyordum. Sonra onunla da sevgili. İkisiyle aynı anda sevgili oldum. Kimse de bilmiyordu. Şu anki kafayla aldatmam saçma geliyor.
Bence de.
Bak benim için aldatmanın tanımı şu.
Biriyle sevgilisin, aşıksın falan.
Evet.
Başkasıyla gidip sevişmek benim için aldatmaya girmiyor.
Hı hı. Fırlatacak bir şey de yok. Şimdi dergi kafana fırlatmak istemiyorum.
Benim için aldatmak biriyle aşk yaşarken başkasına aşık olup onunla aşk yaşamak.
Burada ilişki türlerini konuşmamız lazım. Ona geleceğiz. Bekle.
Hayır işte aldatmanın tanımı bu.
Şimdi aldatılmayı tanımlarsak sen diyorsun ki özetle ben biriyle sevgiliysem ama ona aşıksam başka birine aşık olmayacağım ama başka biriyle sevişebilirim.
Yani biriyle aynen öyle.
Kafana fırlatayım mı bunu?
Bence en mantıklısı bu. Ya bir şey diyeceğim. Duygu. Burada önemli olan duygu değil mi?
Şimdi sen birine bağlanıyorsun.
Sen sevişmenin ne önemi var ki başkasıyla? Sen zaten o kişiye bağlısın birbirin.
Birine o ilişki türlerine geleceğiz onda, bekle yani şimdi konumuz o değil. Ne demek istediğini anladım. Ben hiç konuya öyle bakmıyorum şimdi. O zaman aldatılmayı tanımlayalım. Yani sence aldatmak sadece biriyle öpüşmek ya da sevişmek midir?
İşte aldatmak başkasına aşık olmak.
Yoksa hayır, bir sürü insan öpüşmeyi ve sevişmeyi de aldatmak olarak sayıyor.
İşte benim için değil.
Ki ben de sayardım yani. Sayarım. Sen bir ya.
Saymıyorum.
Sen bir şuradan yani. Aa.
Peki neden? Neden?
Ben şeye inanan bir insanım. Hani ilişkide sadakate, tek eşliliğe inanan bir insanım.
Neden sadakatsizlik oluyor?
Güzel dizi bu arada. Cansu Dere'yi seviyorum, Sadakatsiz. Şöyle bu ilişkiye bakış açınla şahsiyette oynuyor.
Şahsiyette oynuyor değil mi?
Bu ilişkiye bakış açınla olan bir durum. Yani sen tek eşli bir bireysen, tek eşliliğe inanan bir bireysen, karşı tarafın başka biriyle bir ilişki yaşamasını, yani cinsel ya da bir duygusal ilişki yaşamasını istemezsin.
Tamam bak, peki bir şey soracağım. Şimdi sen birine aşık oldun, o da sana aşık oldu.
Hı.
Sadece birbirinizi seviyorsunuz.
Hı hı.
Yani başkasıyla seks yapmasının hayır, ama hani ne gibi bir yanlışı var işte yani neden yanlış?
O zaman açık ilişki yaşamış oluyorsun. Tek eşliliğe. Çünkü sen tek eşliliğe inanıyorsun.
Hayır işte neden diyorum.
Delirtme beni. Bilmiyorum yani bence o aşkın masumiyetini biraz bozuyor.
Mantığını açıkla.
Yani bilmiyorum. Ben öyle, herkesin burada kendi düşüncesine saygı duyuyorum. Bu benim düşüncem sadece yani. Bence biriyle bir ilişki içindeysen başka biriyle aşk da yaşamamalısın. Duygusal ya da cinsel bir şey de yaşamamalısın. Bana yanlış geliyor.
Ama işte o cinsellik nasıl kötü etkileyebilir? Hala sana aşık aynı şekilde.
Paylaşmak istemezsin. Paylaşmak istemeyebilirsin hayatındaki insana.
Bence böyle bir şey olmamalı. Bence böyle bir şey ilişkiyi kötü. Yani tabii karşındaki insan da eğer tek eşliyse o da buna okey olup
Bak. Hı. O zaman bunu ilişkinin başında konuşacaksın. Diyeceksin ki ben tek eşliliğe inanan bir insan değilim. Ben açık ilişki yaşamak istiyorum. Kabul edeceksiniz karşılıklı. O zaman hani okey, yani bunu başta kabul ediyorsan, iki taraf da birbirine diyorsa ki ben açık ilişki yaşamak istiyorum. Bunda sıkıntı yok. Ama sen karşındaki insanın tek eşliliğe inandığını bile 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 gidip onun aldatmak olarak tanımladığı bir hareketi gerçekleştiriyorsan bunda sıkıntı var. O zaman işte sen onu hem duygusal olarak hem cinsel olarak hem bilmem ne olarak aldatmış oluyorsun zaten. Bu da kötü bir hareket.
Yani. Sence sadece bir şeyler, yani cinsel ya da duygusal bir şeyler yaşamak mı aldatmaktır? Yoksa birine yalan söylemek ve arkasından iş çevirmek de aldatmak mıdır?
Kesinlikle yalan söylemek çok daha kötü bir şey.
Çok yaralıyım bu konuda. Siz kadınlar var ya, şeytansınız, şeytan.
Yalan ne kötü bir şey olabilir.
<laughs> Peki şunu sormak istiyorum. Önce erkekler tarafını soracağım, sonra kadınlar tarafını soracağım. Erkekler niye aldatır? Niye biz piç miyiz aldatıyoruz?
Malsınız, geri zekalısınız hepiniz, beyniniz çalışmıyor.
Beynimiz çalışıyor da beynimiz farklı bir yerde <laughs> çalışıyor. Ondan oluyor bütün bunlar.
Neden söyleyeyim abi?
Neden?
Çünkü bazı kadınlar çok fazla darlıyor ve kısıtlıyorlar. Ki bence şöyle, ilişkide iki taraf da bence başkalarıyla sevişirse, sevişebilirse daha mutlu bir ilişki olacağına inanıyorum.
Ya onu bir geçsene, o konuyu kapadık artık. Hayır. Tek eşlisin diyelim, tamam mı? Kadın tek eşliliğe inanıyor. Adam da kadına diyor ki ben de tek eşliliğe inanıyorum diyor. Ama sonra gidip kadını aldatıyor. Neden?
Bak adam
Kendine hakim olamadığı için mi?
kadını beğeniyor, tamam mı?
Hı hı.
Sonra alıyor o kadını evine koyuyor. Sonra o kadını kapıyor. O kadını hizmetçi köle haline getiriyor. Ve o kadını beğenmediği bir kadın haline getiriyor. Ve sonra gözü başkalarına kayıyor.
Ama öyle düşünmeyelim. Diyelim ki öyle olmadı. Bu bahsettiğin çok farklı bir senaryo bu arada. Diyelim ki normal bir ilişkileri var. Gayet güzel giden bir ilişkileri ve yaşamları var. Tamam mı? Ama yine de adam kadını başka bir kadınla aldatıyor. Bunun sebebini soruyorum. Yani ilişkide her şey güzel. Kadın kendine bakıyor, alımlı. Zaten kadın kendine bakmıyorsa ve alımlı değilse de ayrılır.
Abi bu
Ayrıl o zaman yani onu aldatacağına.
yani işte.
Sen de değiştin artık, ben senden hoşlanmıyorum da ayrıl o zaman.
Ha ya da söyle amına koyayım ya. Başkasıyla sevişmek istiyorum de. Söyle, ne var bunda?
Bence de katılıyorum. Peki böyle bir durumda niye aldatır karşı taraf?
Farklılık arayışı.
Bunun erkekler arasında geçen muhabbetini anlatayım mı sana? Her gün makarna yenmez. Ben mesela...
Yenir abi. Çok seviyorum makarnayı.
<laughs> Geri zekalı.
Ölene kadar makarna yiyebilirim.
O zaman şöyle söyleyeyim. Her gün şiş kebap yenmez. Arada bir Adana atacaksın. Arada bir Urfa atacaksın. Erkekler arasında geçen muhabbet budur. Bir de ben şunu anlamıyorum. Sanki bizim böyle bir score point'imiz var, tamam mı? Bir kadın bir çetik, bir çizgi daha, bir çizgi daha, bir çizgi daha.
Evet ya. İşte yani kadını obje gibi görüyorsunuz.
Kesinlikle bir cinsel obje haline getiriyoruz.
Evet.
Hani genelleme yapmayayım. Hani ya bunu yapmayan adamlar var mesela. Ben şahsen öyle bir insan değilim.
Tabii tabii. Çoğunluk öyle ama yani. Erkeklerin çoğu öyle.
Maalesef.
Hepsi değil ama çoğu.
Hepsi değil ama maalesef çoğumuz öyleyiz. Yani bu bir score point değil, bu bir yarışma değil. Birini sevip hayat boyu onunla da beraber olabilirsin. Ya da birçok insanla beraberlik yaşayabilirsin. O zaman buradan şimdi ilişki türleri. Aa dur, önce şeyi konuşalım. Peki kadın neden aldatır? Sen neden aldattın? Ergenliği geçelim.
Ergendim abi.
Bugün birini aldatacak olsan neden aldatırsın?
Aldatmam.
Aldat. Peki o zaman kadınlar neden aldatır?
Hayatta aldatmam.
Bir kadın bakış açısından söyle bana.
Bir kere ben aldatmaya gerek duymam. Çünkü ben zaten açık ilişki insanı olduğum için zaten karşımda aşık olduğum insan da benim gibi, benim kafadan olacağı için o da açık ilişki insanı olacağı için aldatma gereği duymam. Yalan söylemek en kötüsü yani.
Bence de katılıyorum. O zaman ben şöyle demek istiyorum. Kadınlar genelde intikam almak için aldatmayı seçiyor. Yani aldatıldıysa aldatan kadın hikayesi çok dinledim ben. Yani intikam alma.
Bence bu okey bir şey.
Ama kendini değersizleştirmiyor musun? Bırak adamı yani. Herifi.
Bir de zaten o p*** herif seni aldatmışsa senin onu aldatmanı da s**lemez yani.
Değil mi? Yani çok mantıksız ama birçok kadın bunu yapıyor. Adamın canını yakacağını düşünüyor. Belki bir derecede yakıyordur. Çünkü şöyle düşünen varlıklar var. Hani artık yine insan demek istemiyorum. Erkeğin elinin kiridir, ben aldatırım, ben çapkınlığımı yaparım. Kadının namusudur, kadın yapamaz diyen erkekler var.
Öf.
Yok olun, bu dünyadan yok olun aciliyetle. Ama belki öyle durumlarda erkeğin canını acıtır aldatması. Ama doğru bir şey değil. Sen zaten hani o adam seni aldatmış ve kendini değersizleştirmiş. Sen de onu aldatırsan sen de kendini değersizleştireceksin.
Ya sen onun bu hareketine yanlış bulmuyor musun? Sen niye yanlış bulduğun şeyi yapıyorsun ki?
Neyse tamam, son konumuza gelelim o zaman. İlişki türleri. Kaç çeşit ilişki türü var? Tek eşlik var.
Bir de çok eşlilik var.
Açık ilişki var. Bir de fuck buddy'lik var. Açık ilişkiyle fuck buddy'lik aynı şey değil ama.
Ya fuck buddy ilişki değil zaten.
Hani tür olarak sayılıyor ya.
Tek eşli ve çok eşli var.
Fuck buddy'liği de konuşalım ama. O da ayrı bir olay çünkü.
Tamam. Tamam.
Şimdi tek eşlilik zaten belli. Birbirine sadakat üzeresin. Birbirinden başka biriyle olmuyorsun. Sen açık ilişki yaşamaya okey olan bir insan olarak bize biraz açık ilişkiyi anlatır mısın?
Açık işte.
Yani ne oluyor mesela?
<laughs>
Aynı anda bir sürü insanla mı görüşebiliyorsun?
Evet. Ya bir sürü insanla ya bir sürü yani istediğin
Peki bundan rahatsız olmuyor musun? Bunu yaptığından değil bu arada. Bunu okey bir insan olduğundan. <laughs> Okey, tamam, anladık.
yaptım ki. Yaşadım yani.
Aynı anda o zaman ama belli başlı kuralları vardır mutlaka. Yani atıyorum birine sadece bir kişiye aşıksın. Diğer insanlarla sadece takılabiliyorsun gibi bir mantığı var o zaman. Hiç yapmadım böyle bir şey, bilmiyorum. Açık ilişki kimseyle yaşamadım yani.
Evet. Sadece cinsel olarak başkalarıyla vakit geçiriyorsun.
Peki gezmen, tozman, yani bir yere gidip yemek yemene falan okey var mı?
O
Yoksa sadece mi?
bir yere gidip hani date'e çıkmak mı?
Evet, date'e çıkmana izin var mı mesela?
Yani bence bu ilişkiden ilişkiye değişir. Ben buna okeyim mesela.
Hani senin erkek arkadaşın başka birisiyle de date'e çıkabilir.
Ya
Ama işte o biraz duygusallığa girmiyor musun orada?
evet.
Mesela ben açık ilişki yaşıyor olsaydım sadece sekse izin verirdim.
Bunlar bana çok yanlış geliyor. Şuna izin veririm, şöyle kuraldı, buraldı falan.
Ama bak öbür tarafta duygusal olarak bir şey yaşamaya başlıyorsun.
Yani ben karşı tarafı hiçbir şekilde kısıtlamak istemiyorum. O da beni kısıtlamasın. Zaten beni kısıtlarsa ben onunla sevgili olmam yani.
Ve aslına bakarsan en iyi tarzlarda bana çok ters ve birçok insana çok ters. Ama aslına bakarsan en iyi türlerden biri olabilir.
Sağlıklı ya.
Çünkü birbirini kısıtlamıyorsun.
En sağlıklısı bu Bence.
Hangisini yaşamayı tercih ederseniz yani mesela bana ters ama
Ya çünkü bir şey diyeceğim, zaten o insanı sen kısıtlasan da o insan eninde sonunda seni aldatacağı varsa yapıyor yani.
yapacağını yapıyor.
Yani bunun farkında ol, daha iyi.
Buradaki problem nedir biliyor musun? Açık ilişki istiyorsan tek eşliliğe okey demeyeceksin o zaman. Hani ben öyle bir adam değilim ya da ben öyle bir kadın değilim diyeceksin. Bunu baştan konuşacaksın.
Ya bir de zaten senin aşık olduğun insan, yani sen eğer çok eşliysen aşık olduğun insan zaten tek eşli değildir yani. Yani daha çok senin kafadan birisine aşık olursun bence.
Olabilir. Ama genel olarak kadınlar tam tersi adamlara aşık oluyor.
Çünkü şöyle diyeyim, benim bir ilişkim vardı. Ben çok eşliyim ama o tek eşliydi. Ve ben ilişki boyunca kendime hep şunu diyordum yani bugün, ay, bir gün bu ilişki bitecek. Çünkü ben başkalarıyla birlikte olmak istiyorum.
Ha. Çünkü sen ben yapamayacağım, o devam etmek isteyecek ama ben yapamayacağım diyordun.
Çünkü ben başkalarıyla birlikte olmak istiyorum.
İşte tek eşli bir insanın bunu, tek eşliliğe inanan bir insanın bunu kabul etmesi mümkün değil.
Evet. O yüzden bir gün bitecek diyordum yani.
Ya şimdi benim sevgilim gelip bana dese ki işte ben başka adamlarla görüşmek istiyorum. O zaman ayrılalım derim yani.
O da öyleydi zaten.
Hani yani asla böyle bir şey kabul etmezdim. Ha bu arada şey durumunda konusunda değilim. Hani kadının namusudur olayında değilim. Tek eşliliğe inanan bir insan olduğum için söylüyorum. Hani yoksa hani ahlaktı, namustu bunlara zaten girmeyeceğim bile.
Hı hı.
O zaman işte dediğim gibi kadın da erkek de bunu ilişkinin başında konuşmalı.
Ahlak ve namus bedende değil, beyinde.
Bence de kesinlikle yani bu yobazlıktan kurtulun. Hani ilişki türleri şu an çok farklı bir şey konuşuyoruz. Yani bu sizin karakter yapınızla, hayat tarzınızla alakalı bir şey. Burada konuşulanlara hemfikir olmak zorunda değilsiniz. Ama mesela şey de mesela insanlar tek eşli olan insanlara da sevgili oldukları için namussuz yaftası yapıştırıyor ya. Onu konuşmayalım bile zaten. Hani yobazlığı bir kenara bırakalım lütfen. Yani bir de şöyle bir şey var. Şuna da okey olabilirim. Sana uygun değildir. Hani sen kendine tek eşlilik, çok eşlilik mesela çok eşlilik de öyle. Mesela bana hiç uygun olmayan bir konsept bu. Açık ilişki yaşamak ama asla yargılamam. Ahlaksız yaftası yapıştırmam çünkü beni hiç ilgilendirmez. Başkasının hayatı. Dolayısıyla hani siz de yargılıyorsunuz diye yobazsınız vesairesiniz demeyeceğim ama siz de yargılamayın. Çünkü başkasının hayatı başkasının seçimi. Hani insanları ilişkileri yüzünden ya hayat tarzları yüzünden yargılamamalıyız. En önemlisi bu. Geyiği bıraktım. Önemli bir şey bu. Bunu yapmayın. Peki o zaman en son şunu konuşalım ve kapatalım. Fuck buddy'lik. O bu konuda ne düşünüyorsun?
En güzeli abi. <laughs> Mis ya.
<laughs> Seni. Sadece iş hallediyorsun işini, çıkıp gidiyorsun. Duygu yok, şey yok. Ama ne oluyor biliyor musun?
Ben aslında fuck buddy'liği de çok sevmiyorum. Çünkü aynı insanlasın. Ben çok farklılık isteyen biri olduğum için
Ama fuck buddy'lik biraz şey değil mi yani? When you're horny, <clears throat> call somebody and Get over with yani.
Yani horny olduğun zaman gir o Tinder'a şey işte.
Evet ya fuck buddy'nin olayı hayır. Şimdi senin horny oldun, tamam mı? Bir tane işte fuck buddy'nin var.
Yani cepte olacak.
Cepte olacak bir insan o. Diyorsun ki ya yani takılmak ister misin? O da okey ya da hayır diyor. Geliyor, takılıyorsun ve olay bitiyor. Fuck buddy'lik biraz öyle bir şey. Bana da o da ters mesela. Ben hiç öyle bir insan değilim. Ama yapana da hani bir şey <laughs> demiyorum. Beni ilgilendirmez çünkü. Ve biliyor musun? Genç jenerasyon, bizim jenerasyon artık böyle biraz takılıyor.
En iyisi abi.
Neydi o bir laf var? Herkesin hayatına kimse karışamaz. <laughs> Size ne abi?
Aynen.
Bana ne yani? Bak söylüyorum, burada konuşuyorum, çene çalıyorum ama bana ne yani? İsteyen istediğini işte <laughs> anladın sen onu. <laughs> Hiç umurumda değil yani. Bence ama en güzeli nedir biliyor musun? Aşık olacaksın. Biriyle beraber olacaksın. Sevgi, saygı olacak. Ben şu an 40 yaşındaki amcaya bağladım.
Aynen.
Ama ben zaten hep söylüyorum. Benim ruhum yaşlı. Ben ruhu yaşlı olan bir adamım. Hayatında bir kadın olacak. Ya da hayatında bir adam olacak.
Ama yani buna katlanabilir misin?
Tamam mı?
Mesela sen hayatının aşkını buldun.
Niye kadın? Hı hı.
Ömrünün sonuna kadar aynı o insanla sürdürebilir misin?
Sürdürürüm. Aşıksam sürdüremediğim noktada ayrılalım.
Sıkılmaz mısın?
Ayrılalım derim. Sürdüremediğim noktada aldatacağım yerde. Ayrılalım derim yani. Niye aldatayım ki? Büyük konuşmayayım. Hayatta insanın başına her şey gelebilir ama hani kendini dizginleyebilmelisin bu konuda.
Dizginleyemiyorsan da söyle. Ben azdım ve başkasını istiyorum de yani.
Ayrılırsın o zaman yani.
Hayır, belki korkuyorlar ve yalan söylüyorlar.
Gerek yok işte.
Korkma, söyle. Belki karşındaki okey diyecek.
Kesinlikle. O zaman şöyle diyelim. Benim için en güzeli aşık olmak, sevgi, saygı, mutluluk, kalp, kalp, kalp gerisi, yuva falan.
Yuva.
Bir yuva mı? Bak eskiden şey derdim. Başka videonun konusu evlilikten şimdi bahsetmeyeceğim. Şey derdim. Çoluğum çocuğum olsun, işte bir karım olsun, mutlu bir yuvam olsun falan derdim. Şimdi komple saldım bunları. Aşk olsun yeter. <laughs> Peki şey, aşk mı para mı onu da söyle. <laughs> Geçemeyeceğim. Aşk mı para mı? En büyük ikilem.
Aşk abi.
Para abi, boş ver. <laughs> Aşk yeterince param var ya, aşk olsun. <laughs> Tamam, bu haftanın konularını bitirdik mi?
Evet, bitti.
Tamam. Umarım bu haftaki sohbetimizi, muhabbetimizi beğenmişsinizdir efendim. Konuşmamızı istediğiniz konular varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bu haftaki konudan <laughs> sonra ne olur hepsi patatesin suçuydu. Bizi linçlemeyin, yalvarıyorum. Haftaya yeni bir videoyla görüşmek üzere efendim. Sağlıkla kalın.